Yapmayın lan. İç, İçimizden bu geldi, bunu oynayalım.
Panterdir bu arada.
Bak eğlenceli olur böyle oyunlar.
Aç ortayı.
Kendini fazla büyütme Elraenn. Tamam abi. Vallahi bizim memleket sarhoş ya. Genel olarak bir sarhoşluk var ama içmeden sarhoş oluyorlar.
Açtım. Gol,
Aman diyeyim.
İşte bu, işte bu.
gol be!
Bekleyin, kameramı da doğru yere alıyorum. Egemencim, kardeşim sana bir sorum var. Bu konuda linç yedim biraz. Bu kadar göt içi kıvamda oynayıp, bu kadar kötü oynayıp, üstelik tayfanın da gazına getirilip yine mağdurun ben olduğum bir senaryoda tüm küfürleri, tüm sinirimi, tüm tepkilerimi gerçek ve doğru buluyor musun? Samimiyetinle cevap ver. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Bence gayet yerindeydi abi, harbi kötü oynadım. Hayır. Ben yeri gelince kötü oynuyorum. Sen bu kötü oynamak değil. Yani seni böyle biri ikna ediyorsa bu kötü oynamak değil. Sen farklı bir bakış açısı kattın. Abi gel ya Kordi. Bak mesela Warband'de ben çok iyi oynuyorum diyelim. Ve bir gün çok kötü oynayıp böyle hatalar yapıyorum. Ve dersin ki yani adam bugün kafası yerinde değil. İşte blok kaçırıyor falan. Kale yok. Kaleci yok. Topla insan refleks, yani tuş kombinasyonunu bilmesen yine bir şey yaparsın. Çok garipti. Şimdi onu izleyeceğiz. Küfür de etmek istemiyorum çünkü ya işin şakası bir yana yayında çok geriyor abi. Heh, bak o başka. Yayın dışı iyi oynadım, yalan yok. O mu? Kanka yani kaç yıldır buradasın. Bence adamı kaleye koymak yanlış, forvete mi alsak? Bak onu denemek, onu deneyimlemek isterim. Yayını kapattık o gün, geldi millet. Bence Egemen'e çok ağır davrandı. Ne olursa olsun bunun bir oyun olduğunu ve bir sürü insanın karşısında doğru ama onlar şaka. Ben orada gerçekten telefon, orada Discord'da biz yayını kapattığımız zaman gittiğimde ne oldu biliyor musun? Ulan Egemen ya. Ha. Bu kadar. Şaka ya.
Space'e basamadım.
Bir dakika dur, şunu izlemek istiyorum. Hadi birlikte Egemen'in e, serüvenini izleyelim. Hadi bak anlık içi, iç, içimizden bu geldi, bunu oynayalım.
O zaman panterdir bu arada.
Bak eğlenceli olur böyle oyunlar.
Aç ortayı.
Açtım. Gol,
Aman diyeyim.
İşte bu, işte bu.
gol be!
Space'e basamadım.
Canı sağ olsun, canı sağ olsun.
Mert sen ileri çık, ben geri
Hadi Mert.
Bak niye kimse bilmem kaç sıfır gerideyken canın sağ olsun dememi övmüyor? Ne kadar sabırlı adam, bak kaç tane gol yedi, bir sürü hata yaptı, hala destek oluyor. Niye kimse bunu sorgulamıyor? Derdiniz hep kötüsünü görmek. İzleyelim.
oynayayım.
Abla sen de hayır oyun.
<laughs> Ya bakar mısın amına koyayım yani.
Hadi Mert.
Mert sen ileri çık, ben geri oynayayım.
Abla sen de
Bak pozisyona bakalım, hemen inceliyorum. <laughs> İnceliyorum. Topa vurmuş. Bakın şöyle bir değişik bir yuvarlak çizme. Topa doğru gelmiş. Hop.
Attı sek.
Helal. Ya Egemen yarra koysan tutardı ya.
Oy.
Top üstüne geldi amına. Ya Egemen yarra koysan tutardı ya. Top üstüne. Bu nasıl bir benzetme amına koyayım? Ya ben harbiden terbiyesiz bir adamım galiba ya. Geldi amına koyayım. Ne yapıyorsun Egemen?
Egemen, ama Egemen, ama Egemen ya, Egemen ya.
Egemen amına koyayım, abartma ama sen de ya. Düz topa da zıplamazsın ya.
Kale kale.
<laughs> Ya şerefsiz. Ben bunu bir kez yaptım. Bütün oyun boyunca bir kez yaptım. Top üstüne geldi amına. Düz topa da zıplamazsın ya.
Ah, Egemen, Egemen.
Açılma Egemen. Kalede durman lazım. Bu amına kodumun kale. Egemen'e yüklenmiyorum. Bana kalecisi iki direk Egemen yükleniyor diyorsunuz da. Arasında dur. Rüştü müsün sen?
Abla sal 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 sal.
Basmıyorum. Bak yüzümdeki mimiği gördünüz mü? Şaka yapıyorum. Egemen yükleniyor diyorsunuz da. Arasında dur. Rüştü müsün sen? Bak. Ah. Bak şaka. Gülüyorum ya.
Abla sal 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 sal.
Basmıyorum geri. Ay canım. Ya
Bu kadar.
Oy.
amına koyayım. Böyle takımda tabii kaybederiz amına koyayım ya. Adam yiyor ya.
Kordi var abi o yüzden ya.
Tuttun mu çok iyi.
Tabii efendim.
Kalede kalede kalede.
Bak Lazo'da ceza sahası alanına girdiğinde topun üstüne yatıyor amına koyayım.
Koşun koşun.
Sen sikki bekliyorsun orada. Şu tık tık nasıl vuruyorlar oğlum? Bana biri info versin.
Ay.
Egemen yerde pislik mi yapıyorsun kanka? Böcek mi gördün? Niye
Ay.
Bakacağım bir şey oldu. Şu tık tık nasıl vuruyorlar oğlum? Bana biri <laughs> yerde.
Ay.
Egemen yerde pislik mi yapıyorsun kanka? Böcek mi gördün? Niye yerde oturuyorsun kanka?
Kordi bile rage geçirmiş lan.
Helal lan.
Hadi abla. Tukan abi sıkıldı abi.
Abi yani bırak da sıkılayım ya.
Evet evet. <laughs>
Ay.
Direkt abi.
Gel bakayım Egemen. Neredesin ha? Gel bakayım. Bak! Bak! Bütün sabrımı kullanarak bu adama hiçbir şey bilmiyorken eğitim verdim. Şimdi bak kardeş. Çok güzel. Bak şimdi. Sana top vuracağım. Ee, durdur bu topu, tamam mı? <laughs> Geç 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 içeri geç içeri geç içeri geç.
Bu taşlar tehlikeli.
İçerideyim, içerideyim, içerideyim.
Çok iyi verememişim. Ama yine de <laughs> vermek istemişim. Abi o arkadaşlar orta tuşa basıyorum.
Abi orta tuşa bassaydın.
Niye bana yanlış info veriyorsunuz amına koyayım?
Yukarı bakacaksın abi. Lazım.
Bana onu demesi lazım. Orta tuşa bas deyince ise orta tuşa basar çünkü. Ama yukarı bakarak orta tuşa bas derseniz yukarı bakarak.